Sen alsaydın sen de.
Çık! Çık! Üstüne git, alamaz o. Üstüne git. Çek, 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 çek. Takımca beyler, takımca. Hadi, hadi.
Amına koyayım, bu oturmayla maça girilmez. Ön libero'ya geçeceksin. Defansın önünde oynayacaksın. Götür Sefa, götür! Götür çizgiye! Götür!
Yapıştır!
Sefa!
Hadi, hadi dön.
Evet Halil. Halil götür oğlum, götür! Götür Halil!
Sağ boş. Bravo Mustafa abi.
Selçuk. Sen gir oğlum, boyun uzun. Cuma abin çıksın. Selçuk. Cuma. Cuma. Adam adama oğlum, adam adama. Adam adama, boş yok. Boş yok. Boş yok. Cuma, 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 oyna, uzun oyna, oyna. Oyna uzun oyna.
Fethullah git, Fethullah git. Çık, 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 Cuma, çık.
Cuma.
Kontrol.
Evet sevgili izleyiciler, Kahramanmaraş Yerel Amatör Küme 2. Kümede müsabaka heyecanı başladı. Bugün saat 10'da başlayan ve Kahramanmaraş'ın 2. Amatör Küme'deki ilk müsabakası belediye futbol sahasında başladı saat 10.00'da. Müsabaka Edeler Spor Kulübü ile Kümbet Spor Kulübü arasında. İlk yarısı 0-0 biten maçın ikinci yarısında ise birer goller atıldı ve şu anda müsabakanın heyecanı, sahadaki atmosfer görüldüğü gibi heyecana bürünmüş bir şekilde devam ediyor. Bilindiği gibi ikinci amatör kümede birinci amatör kümeye çıkma heyecanı ve takımların hazırlanışı yaklaşık 1,5-2 aydan beri sabırsızlıkla beklediği maç günü bugün başlamış oldu. Liglerde oldukça iddialı takımlar var. Bunların içerisinde sayabileceğimiz birçok takım var. Çünkü umutla beklenilen birinci amatör küme var. Tabi burada sahaların yetersizliğinden dolayı her sahada 5-6 maç var. Saat 6'ya kadar, 7'ye kadar, bilemedin 8-9'a kadar maçlar oynanacak. Birinci amatör kümenin devam etmesi, alt kategorilerinde devam etmesiyle beraber sahada sıkışkanlık problemi var depremden dolayı. Bildiğiniz gibi Kahramanmaraş asrın felaketinden dolayı sahalarda çadırlar kurulmuştu ve çadırların kazıkları, yani çivileri dolayısıyla sahalar talan olmuştu. Bu nedenle Gençlik Spor Bakanlığı ve belediye personelleri sahalarda bakım yaptı. Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Batı Park olsun ve Merkez bir sahası olsun yenileme çalışması yaptı. Bu nedenle sahalar bakım çabasında olduğu için Batı Park kapalı mesela. Merkez 1'de ise zaman zaman kapalı, müsabakalar oynanmıyor. Ama idmanlara bildiğim kadarıyla izin veriliyor. Bu nedenle takımlar zorluklarda çekebiliyor diyebiliyoruz. Belediye sahasında ise her hafta yaklaşık 5-6 maç oynanıyor hafta sonları. Hafta içerisinde ise full akşam saat 10-11'e kadar idman yapılıyor görüldüğü bu sahada. Bu nedenle futbol yerel amatörde olduğu kadarıyla devam ediyor. Bizler de Kahramanmaraş 2. Amatör Küme takımlarına başarılar diliyoruz. 1. Amatör Küme'ye çıkma yolunda.